Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü motorumuz Camaro 3.6 benzinli V6 motor. Size bu motorun sentesini göstereceğim. Öncelikle alt zincirden başlıyoruz. Alt zincirin krankın burada zincirin dişlinin üstündeki işareti buraya getiriyoruz arkadaşlar. Bu avara dişlilerimiz. Buradaki işaret buraya geliyor. Buradaki işaret de şuradan göstereyim. Buradaki yerine geliyor arkadaşlar. Sonra üst eksantrik zincirinin şurada yine işareti var. Buradan, burası çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Bu taraf R'ye geliyor. Yine aynı şekilde okun gösterdiği R yazısının olduğu yere geliyor. Bu tarafsa L'ye geliyor. L'nin gösterdiği noktaya arkadaşlar. L'nin gösterdiği noktaya. Bunlar çok önemli ayrıntılar. Çok dikkat etmemiz lazım. Buranın eksantrik zincirinin altı da buradaki avare dişlinin şuradaki boşluğundan baktığınız zaman şuraya gelecek şekilde zincirin işaretini ayarlıyoruz arka tarafa. Bu kadar. Aslında çok zor değil. Sadece bu ayrıntı önemli bir ayrıntı. Ayrıntıyı kaçırırsak sentemiz yanlış olur.